Hop onun arkasından hop aldın orayı gibi.
Nasıldı? <laughs>
Güzel güzel.
Dediğiniz gibi hani kapıya doğru ortalamaya çalıştım.
Hı hı. Hadi bir sol şerit daha. Sinyal verdin. Kafayı gösterdin. Yaklaştın oraya. Yaklaşmadan giremiyordu. Şu minibüs sana yol vermezse eğer biraz bekleyeceğim minibüsün arkasından. Bak minik minik git ama.
Yani şey yaptım bile ya.
Hı?
Bir taksi dibime girdi de.
Taksiyi boş ver. Taksi senin arkanda zaten de.
Aynen.
Önemli olan bir arkadaki minibüs sana yol verecek mi vermeyecek mi? Çok böyle uzak kalırsan alamazsın.
Vermez bence ama neyse.
Ama bu minibüse yaklaşırsan şimdiden.
Yaklaştım mesela.
Aynen bayağı yaklaşacaksın. O biter bitmez onun peşinden gireceksin. Derken girmedin. Hop ama aldın yolu.
Az önce gitmedi bir an.
Çok solda kaldıkları için biraz problem. Tam ortalı olsalardı bak. Durma, tam durma, tam durma lütfen. Evet. <laughs>
Ya vallahi. <laughs> Böyle yapıyorlar, ne yapacağımı bilemiyorum sonra.
Ya aslında dediğim mantığı otobüste bariz gördük. Otobüs o arabanın arkasından kafa soktu. Biz mecbur yavaşlamak zorunda kaldık. Değil mi?
Evet.
Sen de eğer bir yerlere böyle yaklaşıp arkasından girersen öndeki bir arkadaki mecbur yavaşlamak zorunda kalıyor. Çok bağırtıyorsun arabayı. Bu bağırtmayla gitmek istemiyorduk. Azıcık da klima açalım artık. Bak ön duruyor. Kalkışına gerek yok. Güzel. Hangi vitese düştük?
Bir. Çok sıcak oldu.
Tamam birazdan klima soğutacak içeriği. Açtım şimdi.
Bir anda sıcak oldu. Yok ona takılmadık da.
Ha, değil mi?
Neden böyle olduğunu düşünüyorum, evet. Bir anda nasıl bu kadar sıcak olabilir diye.
Aslında yaz mevsimindeyiz de o işte yağmur falan soğutuyor havayı.
Dört mevsim birden yaşıyoruz ya. Dün hele dışarıdaysanız, ben dışarıdaydım. <laughs> Görüşmeleri falan gittik de saha ziyaretleri.
Hı hı.
Hani bir yağmur, bir çok sıcak, bir soğuk, yani kış.
Değil mi?
Sanki dün kış gibiydi yağmur yağdığında.
Şeye gittik bu arada, bilmiyorum gittiniz mi? Körfez tarafında. O yollar ne kadar kötü ya.
Hmm.
Bir de ben kullanacaktım da son anda vazgeçtiler acemi olduğum için. Başka arkadaşıma şey yaptılar. Acemi olduğum için yani bir aydır falan kullanıyorum deyince tabii istemediler.
Hı.
Dediler bir ay daha bir dayan sonra kullandırırız dediler. İyi dedim.
Anladım. Şey ama
Ben kullanırım ama dedim sıkıntı yok dedim benim açımdan.
yani inat et, yanında biri varsa hazır o fırsatları değerlendir. Anlatabiliyor muyum?
E o ben dedim yani kullanırım dedim, kendileri şey yapmadılar.
Hı hı.
İyi dedim yani siz bilirsiniz dediğim yani dedim. Hatta müdürüm aradı yanlış anlama falan diye yani. Yok dedim anlamadım.
Freni bıraktım. Bak sonradan freni bıraktığın için debriyajdan
Evet
bir anda fırlattırıyorsun bizi.
fark ettim onu.
Çok bağırttırmadan hemen ikiye. Bağırttırmak istemiyoruz arabayı. Aynen. Ve şeyi de sen kullanmasan dahi hani bir yerlere gidiyorsun ya, adamın stabilizasyonuna bak.
Hı hı. Aha.
Nerede neyi atıyor, vitesi nasıl geçiriyor, hangi şeyi yaparsın. Oku yani adamı. Sürekli izle yani şoförü.
Ya
Yolu sağa sola izleyerek değil de
arkada olduğum için çok bakamadım. Ona bakmaya çalıştım bu arada. Yani öyle ama
bağırttırma lütfen arabayı.
arkasında olduğum için detaylı bakamadım.
Olsun. En azından öne geçmeye gayret et falan filan yani. Hani her fırsat, her yanında süren adam senin için bir örnek.
Hı hı. Doğru.
Herkesin tarzı aynı olmaz. Ama aşağı yukarı ne yaptıklarını görürsün, gözlemlersin. Bak mesela ben şimdiden basardım debriyaja. Fren değil de aynen.
Hı.
Yani buralarda böyle kaydıra kaydıra çok daha rahat olur mevzu. Burada vites değiştirirdim. Aynen bak 3'ten 2'ye düşmek tam bu.
Değil mi?
Tam bu.
Duvarı garantiledim bu sefer.
Aynen öyle. Hemen hiç çok bağırmadan belli yani hızlanacak önümüz. <coughs> Şimdi Pelin,
Efendim?
10 derstir beraberiz. 10. dersimizi tamamlıyoruz şu anda.
Hı hı.
Hangi seviyedeydin, hangi seviyeye geldin, hissiyatın nasıl, ne bileyim görüşlerin, Erdal Hoca'yla alakalı söyleyebileceğim bir şey var mı, yok mu, helalleşiyor muyuz falan <laughs> bir ufaktan bir yorum yap bakalım bize.
Tabii ki de helalleşiyoruz. <laughs> İlk başta ben bayağı tedirgindim yani. İstanbul trafiğinde hiç kullanmadığım için dehşet tedirgindim yani ve korkuyordum.
Hı hı.
Sayenizde de korkumu yendim açıkçası. Şu an çok daha rahatım.
Güzel.
Yani alıp çıkabilecek konumdayım yani arabayla. Yani sizin teknikleriniz sayesinde gayet iyi olduğumu düşünüyorum. Hani arabayı alıp gidebilecek kadar.
Tamam, güzel. Burada bir atmazsan stop edersin. Gayet iyi mi anlarız yani. <laughs>
Ama şey debriyajdayım, o yüzden ona güvendim.
Evet, tamam.
<laughs>
Tamam, güzel. İyi, güzel. Yani helalleşiyoruz. Mutlusun.
Evet, gayet. Araba kullanabildiğim için gayet mutluyum.
<laughs>
Başka türlü yapamazdım yani. Siz olmasanız
Bu programın yeterli olduğuna inanıyor musun?
gerçekten çok yeterli. Çünkü 10 derste ya, ay 10 saatte 5 derste bu seviyeye gelmek bence mümkün değil yani başka türlü. Sizin programınız olmasa yani. Öbür türlü çok uzun sürüyor. Acemiyiz tabii ki hala ama hani o ilk kaba acemiliği bence atıyoruz yani bir şekilde.
Aynen, değil mi?
Evet.
Güzel. Helalleşiyoruz o zaman.
Evet, hakkınızı helal edin.
<laughs> Helal olsun, ne demek. Sen de dikkat et trafikte bundan sonrası için. Senin hocan kimdi falan diye. <laughs>
<laughs>
Yani kulağım çınlıyor o zamanlar. Anlatabiliyor muyum? Öyle.
Tamam.
<laughs> Kulağım çınlamasın yani.
Yok yok. Çok dikkat edeceğim artık.
İyi bakalım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz alttaki beğen butonuna tuşlamayı falan. <laughs> Erdal yazıp 34 bilmem kaça göndermeyi unutmayın.
<laughs>
<laughs>